Merhaba arkadaşlar, Rönesans dönemine devam ediyoruz. İlk olarak Rönesans dönemini gruplara ayıracak olursak Elizabeth dönemi demiştik. Elizabeth dönemini anlatmıştık. Bugün Jacoben döneme değineceğiz. Karolin dönemine değineceğiz. En sonunda da Puritan dönemle bitireceğiz. Şöyle ki, Elizabeth döneminde Shakespeare'den söz ettik. Shakespeare öncesi Christopher Marlowe'dan bahsettik. Bunlar önemli trajedi yazarlarıydı. Shakespeare'in aynı zamanda tarihi oyunları vardı, komedileri vardı, soneleri vardı, şiirleri vardı. Şimdi modern anlamda trajedi ve komedi dediğimizde bunun kökenine inmiştik değil mi? Daha öncesinde işte morality play'ler, mystery play'ler veya miracle play'ler demiştik. Shakespeare'le bu had safhaya ulaşmıştır. Yani tavan yapmıştır. Ancak eğer ki soru olarak karşımıza çıkarsa ilk İngiliz komedisi veya ilk İngiliz trajedisi sanmıyorum sorulacağını, ancak yine de ben bilgilendirmek isterim. İlk İngiliz komedisi dendiğinde, yani Shakespeare öncesinde karşımıza çıkan eser Ralph Roister Doister'dır. Ralph Roister Doister, Nicholas Udall tarafından kaleme alınmıştır. O zaman ilk İngiliz komedisi zaten adından da anlaşılacağı üzere bu bir komedidir arkadaşlar. Nicholas Udall yazmıştır. Ralph Roister Doister. Peki ilk İngiliz trajedisine bakacak olursak. İlk İngiliz trajedisi ise Gorboduc. Gorboduc iki kişi tarafından kaleme alındı. Birincisi Thomas Norton, ikincisi ise Thomas Sackville'dir. Şöyle düşünebiliriz, yani yazar eser eşleştirmesi olarak soru sorulabilir. Veya ilk İngiliz trajedisi kim tarafından yazılmıştır diye direkt olarak soru gelebilir. İlk İngiliz trajedisi hangisidir diye soru gelebilir. O zaman şunu kodlamayı unutmayalım. Thomas Norton ve Thomas Sackville tarafından Gorboduc yazılmıştı. Şöyle düşünelim. Genç bir arkadaşımız olsun ve bu bir işe başlasın. İşi de yazılım üzerine olsun. Gorboduc adlı virüse karşılık olarak Norton antivirüs diye bir virüs programı vardı değil mi? Antivirüs programı vardı. O zaman Norton antivirüsü yüklemediğinde daha sonrasında tüm bilgisayarlara Gorboduc adlı virüs bulaşmış olsun. Ve sonunda da bu adam ne olacaktır? İşinden sack edilecektir. Yani kovulacaktır. Alın size trajedi. Hayatında ilk trajedi. O zaman Gorboduc adlı eseri Thomas Norton ve Thomas Sackville yazmıştır. Bunu asla unutmuyoruz. İngiliz edebiyatında ilk trajedi ve komedi 16. yüzyıla karşılık gelmektedir. Yani Shakespeare öncesine karşılık gelmektedir diyebiliriz.
Daha sonrasında demiştik ki Shakespeare'den sonra drama artık düşüşe geçti. Decline of the Drama Shakespeare sonrasına karşılık gelir. Neden drama düşüşe geçmiştir? Çünkü bunun cevabı oldukça basittir. Shakespeare kadar etkili yazan bir dramatist yoktur arkadaşlar. Shakespeare neden önemliydi? Temaları universal'dı, evrensel konular işlemekteydi, değil mi? Töre cinayetleri, Macbeth'ten bahsetmiştik. Hamlet yine aynı şekilde öc alma üzerine dayalı bir trajedi değil midir? Evet. Bu aynı zamanda Hamlet arkadaşlar, Thomas Kyd diye bir trajedist daha var. Kendisi The Spanish Tragedy yazmıştır. Spanish Tragedy eğer ki sorulursa Seneca trajedisine örnektir. Kimdir peki bu Seneca? Hani antik Yunan'a, antik Roman'a bir yöneliş var demiştik ya Rönesans döneminde. İşte antik Yunan bölümünü Aristo'yla gördük. Ancak antik Roman dediğimizde de aklımıza Seneca'nın gelmesi gerekiyor. Seneca öc tragedyalarıyla ünlenmiş bir trajedi yazarıdır. Yani oyunda illaki bir öc teması olacaktır, bir revenge olacaktır. Hamlet'te babasının katili olan amcasından öc almak istemez mi? İşte bunun konusu Thomas Kyd'in Spanish trajedisidir aslında. Alıntı veya çalıntı denilebilir Hamlet için. Peki Hamlet okullu mu yoksa alaylı mı? Hamlet bu işin okulunu okumamıştır arkadaşlar. Ancak diğer tarafta bu işin okulunu okuyanlar vardır ve onlara University Wits denmektedir. Kimdir bunlar? Christopher Marlowe en önemlileri. İşte Thomas Kyd, az önce bahsettiğimiz Peele vardır, Greene vardır, Nash vardır. Bunlar University Wits arasındadır. Yani okullu olanlardır. Bu ilk trajedi veya komedi yazarları aynı zamanda oyunculuk da yapmıştır. Biz bunu Shakespeare'in hayatında da görebilmekteyiz. Ancak hayatı emin olun soru olarak karşınıza çıkmayacaktır. Çünkü bu işin biraz daha medyatik kısmıdır. Bizim için önemli olan şey eserleridir. Shakespeare'den sonra drama düşüşe geçti. Evet, Shakespeare kadar iyi yazan yoktu çünkü. Yani artık Kral James'in tahtta bulunduğu dönem, Jacoben dönem karşımıza çıkıyor. Shakespeare'in bir dönemi de zaten Jacoben dönemdir. Sadece Elizabeth dönemi değildir. Jacoben dönemde çok ama çok önemli bir komedi yazarı var. Kimdir bu biliyor musunuz? Ben Jonson'dır. Ancak H'si yoktur. Dikkat edin. Ben Jonson H'si yoksa komedi yazar değil mi? Ben Jonson'ım diyor bak. Adında zaten komik bir unsur var. Komedi yazarı olduğunu unutmayalım. Peki Ben Jonson'ım diyorsa çok kurnazdır bu adam. O yüzden toplumu eleştirel, kurnaz insanları ön plana koyarak toplumu eleştirel bir eser ortaya koyacaktır. Satirical Comedy bunun ismi. Ben Jonson ne yazdı? İşte az önce dedik ya, kurnaz bir adam, Fox, tilki. Yani Volpone'u yazdı. Aynı zamanda şimdi komik bir adam, herkes komik olsun. Every Man in His Humor yazdı. Başka? Şimdi kurnaz bir adam, Volpone dedik. Sürekli altın peşindedir. Yani The Alchemist yazacaktır. Tabi sessiz sedasız bunu izleyen bir kadın olsun. O da The Silent Woman. O zaman Ben Jonson'ın eserlerini görecek olursak, olur da yazar eser eşleşmesi olarak gelirse, Volpone çok önemlidir. Every Man in His Humor, daha sonrasında The Alchemist ve Epicoene veya The Silent Woman. Bunlar aklımıza gelmelidir. Başka, bu dönemde önemli bir yazar var mı acaba diye soracak olursanız aklıma Thomas Heywood geliyor. Heywood neyi yazdı? A Woman Killed with Kindness. Yani nezaketle öldürülen bir kadın. Nasıl öldürülür nezaketle bir kadın? Düşünelim. Nasıl öldürülür biliyor musunuz? Kadın kocasını aldatmıştır. Bunun sonucu olarak adam kadına kötü şeyler yapmaktan ziyade kadına ayrı bir ev tutar. Ama nasıl bir ev? Bir şato. Hizmetkarlar tutar onun hizmeti için. Daha sonra istediği ne varsa onu alır. Her türlü giyecek, her türlü yiyecek. Ve kadın sonunda vicdan azabından ölür. İşte Thomas Heywood, A Woman Killed with Kindness. Hey Wood, ne yaptın kadını? İşte nezaketle öldürdüm diyebilir. Okay? Daha sonra şimdi Rönesans dönemi, Elizabeth dönemi, James dönemi yani Jacoben dönemi İngiliz edebiyatında altın çağı demiştik. Bu dönemde çok fazla türde çok fazla eser var demiştik. Şiir kısmını gördük Edmund Spenser, Sir Philip Sidney ile. İşte trajedi komedi kısmını gördük Marlowe, Ben Jonson, Shakespeare. Bir de düz yazı vardır arkadaşlar. Düz yazı yazarlarından karşımıza Francis Bacon çıkmaktadır. Francis Bacon'ın en önemli eseri Novum Organum'dur. Novum, herkes bilir, Latince kökenli. Nedir? Yeni. Şöyle düşünebiliriz. Bacon ne demek? Domuz pastırması değil mi? Yani domuzun bir organı diye düşünebiliriz. Yeni bir organı diye düşünebiliriz. O zaman Bacon Novum Organum adlı eseri bu şekilde kodladığımızda aklımızda kalacaktır diye düşünüyorum.
Daha sonra artık Karolin döneme geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.